Keramet budur. Keramet Allah tarafından halk edilmiş bir hadiseyi idrak hududumuza sokma işine derler. Bu işi bilen adama da velidir. Bir gün Hazreti Abdülkadir Geylani'nin zamanın emiri gelmiş. Kusursuz emir. Abdülkadir Geylani'nin huzuruna girmiş. Demiş ki bana miraç demiş, turfatul ayn içre oldu. Yani bu kadar. Bu nasıl olur demiş Geylani'ye. Bana anlat demiş. O da Emir-ül Müminin. Abdülkadir Geylani demiş ki sen bir git demiş, abdest al da ondan sonra gel. Onun önüne girilir mi? Emir ol ne olursan ol. O Allah'ın velisi, projektörleri var, telsizleri var, radarları var, telsiz telgrafları var, televizyonları var, anlamış. Utanmış emir, dönmüş. Dönür dönmez bir gölün kenarında bulmuş kendisini. Bu laf çatma matma lakırdı değil, masal da değil. Bu ancak inananın kafasına girer. Öteki ha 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 masal. Evet masal. Masal. Nasıl kabul edersin? Soyunmuş, göle girmiş, gusletmiş, abdest almış. Tam çıkmış dışarıdaki emir kendini kadın görmüş. Kendisi kadın. Vay anasını derken orada bir çoban gelmiş. Bunu sevmiş, vermiş falan. Çobandan evlenmişler. İki tane çocuğu olmuş emirin. Kadın, kadın olmuş. Efendim bu nasıl oluyor? Tahammül ederseniz ben şimdi burada ben de yaparım. Ben veli değilim. O kadar da değilim. Allah'ın ayetlerine inanınız. Cemaat şüphe etmeyiniz. Şüphe etmeyiniz. Çocukları olmuş. Geçinip gidiyorlar falan derken yürümüş adam. Çocuklarını bırakmış oradaki kulübesinde de yürümüş. Kadın yani emir kadın oldu. Derken ayağı şey etmiş, şöyle bir düşerken bir toplanmış. Bakmış ki Abdülkadir Geylani'nin huzurunda.
Abdülkadir Geylani'yi bakmış. Demiş ki inandın mı dedim bir an içinde olduğuna demiş. Yanaş buraya. Şöyle cübbesini kaldırdığı gibi doğurduğu iki çocuğu da göstermiş. Zaman içinde zaman vardır efendiler. Zaman içinde zaman vardır. Bunu akla dökmek güçtür. İsrarla söylüyorum. Benim aklıma onu kurşun eritip de kulağa döker gibi döktüler. Ve ondan söylüyorum. İnanın, inanın vardır böyle şeyler. Böyle şeyler vardır. Tevrat'ta ve Kur'an'da dünya yedi günde yaratıldı der. Bu da bizim aklımıza sokmak için genişletilmiş bir tariftir. Yoksa kül lafzıyla hepsi yaratılmıştır. Kafamıza girmeyeceği için yedi güne onu Tevrat yazar yedi günde halk etmiştir. Çünkü İslam dininde bir kaide vardır. El emru izâ dâkettesi'a fettesi'a dâk. Mesele ne kadar karal, kar, daralırsa o kadar genişler. Ne kadar genişlerse o kadar daralır. Leblebi gibi olur, demir tepeli gibi. Mesela şu ziya, güneş ziyası ve elektrik. Bunlar fende sabittir. Saniyede yani hı dediğiniz zaman üç yüz bin kilometre süratle gider. üç yüz bin kilometre. Buradan tık dediğiniz zaman Amerika'da tık. üç yüz bin kilometresi. Bunların hareketini biz göremeyiz. Devamlı olduğunu zannederiz. Böyle üç yüz bin kilometre süratle. Ses öyle değildir. Saniyede üç yüz elli iki metre gider ses. Burada bağırdı mı üç yüz elli metre. Saniyede hök dedi mi üç yüz elli iki metre gider. Gök gürlediği zaman şimşek evvelce düşmüştür. Şimşeği hemen görürsünüz çünkü üç yüz bin kilometre ziya şey ettiği için bir müddet sonra da gürültüsü kulağınıza gelir. İnsanların en doğru idraki o halde gözle değildir, kulakladır. Kulak görmeden afdaldır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Es-Semi'ül Basir diyor. Semi'yi evvel almış, Basir'i sonradan getirmiştir. Peygamberler arasında görmeyen, ama olanlar vardı. Fakat sağır olanlar yoktu.
Görmede ışığa ihtiyaç var. Karanlıkta görme yoktur. Tek taraflıdır. Fakat işitmede ışığa ihtiyaç vardır ve her taraftan duyarsınız. Onun için ayet-i kerimede ya Habibim sana bakıyorlar fakat seni göremiyorlar ayeti vardır. Demek ki Musa'nın len terani, beni göremezsin. Len yarani, ben görünmem diyor. O halde onu görmek hassamız yoktur. Ancak o hassa bize verildiği zaman görebiliriz. Fotoğrafa film çekersiniz. Film çekilir. Fakat görünmez. Karanlık odada kırmızı siyahın altında açarsın, görünmez. Banyoya sokarsın. Banyoda böyle sallaya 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 bir de bakarsın fotoğraf ortaya çıkar. İnsanlar da ölüm hududundan geçtikten sonra cennet banyosuna girdikleri zaman bunu görebilirler. Nedir o cennet banyosu? Vucuhun yevme izin naziratun ila rabbiha nazira. Alnı temiz olarak kollarını sallaya sallaya dünyada ulan ne insandı, ne yalan söyledi, aza kanaat etti, kimsenin peşinden koşmadı, baklava yemedi ama peynir ekmekle ömrünü şey etti, geçti. Ve ahirette de bu insanlar vucuhun yevme izin naziratun ila rabbiha nazira. Onun için aziz cemaat, Allah izzet perdesi arkasında gizlidir. Ayettir bu. Demek onu görmek hassamız yoktur bu dünyada demek. Halbuki o dünyada her an görünmektedir. Fakat bizim onu görmek hassasına malik değiliz demektir. Allah insandan gizlenmemiştir. Bizde onu görme kabiliyeti yoktur. Yanlış anlamayın. Allah bütün şiddetiyle ortadadır. Ben bir gizli hazineydim, görünmek için kainatı yarattım. Allah insandan gizlenmemiştir. Bizde onu görmek kabiliyeti yok.